Vallahi yoruldum. Şu andaki kırktıklarımız kuzu. Abi şu anda bu parazit hapı.
Neler yapıyor?
Parazit hapını vereceğiz. Şu anda parazit hapını verdik abi.
Niçin veriyorsunuz hapı?
Abi yaz süt annesiyle emdiği için bir de yeşil yediği için kuzuda parazit oluyor.
Hmm.
Parazit ve kurtları, ciğer parazitlerini dökmek için hap veriyoruz.
Hmm.
Şimdi de kırkıma başlayalım abi. Bugün de yoruldum. Koyunu kırkarken genelde herkes ayağını bağlıyor, kırkılık altına girmesin diye. Ama ben bağlama işini sevmiyorum. Hem beni uğraştırıyor hem de öyle ben kırkamıyorum. Benim rahatıma böyle daha iyi gidiyor.
Böyle daha rahat kırkıyorsun.
Ee, ben böyle daha rahat kırkıyorum.
Ne faydası oluyor koyuna kırkılmanın?
Abi şimdi kırkımın hem kuzunun gelişimini sağlıyor hem de yazın sıcak oluyor. Bizim buralar sıcak olduğu için kuzunun bir an önce bu pis yünden kışın saman girmiş, pislik girmiş, mayıs girmiş, gübresi girmiş yününün arasına bu pislikle gelişimi yüzde elli etkiliyor.
Hmm. Böyle rahatlıyor değil mi?
Ama tabii ki böyle rahatlıyor, hem gelişiyor hem büyüyor. Daha güzel görünüyor.
Yünleri değerlendiriyor musunuz?
Hayır abim.
Ne yapıyorsunuz yünleri?
Atıyoruz abi.
Niçin?
Abim artık kimse yün almıyor. Eskisi gibi değil. Herkes ağa olmuş. Kullanabildiğimizi kullanıyoruz. Kullanamadığımız eğer bazı insanlar varsa ihtiyacı veriyoruz. Yoksa da vallahi atıyoruz. Eskiden herkes yüne...
Yün döşekler, yün yorganlar.
Hayır, bitti abi onlar artık. Onlar herkes...
Oysa daha sağlıklı değil mi bunlar?
Abi normalde sağlıklı ama herkes sosyete olmuş artık, kimse yüne tenezzül etmiyor abi. E abi bunun emeği dışarıdan göründüğü gibi değil. Gel sen bize sor. Gel sen bizle yaşa abi bak. Ne emekler bunu bu, bu hale büyütmek için kırk takla atıyoruz yemin ederim. Samanından tut, yeminden tut, arpasından tut, inesinden tut, ilacından tut, hapından tut. Ama ne yazık ki küçük başa destek yok abi. Buradan devlet büyüklerime sesleniyorum. Destek yok küçük başa. Bir yirmi beş milyon veriyorlar. O yirmi beş milyonun beş milyonunu zaten bizden kesiyorlar.
Geri ödüyoruz o beş milyonu, kalıyor yirmi milyon. yirmi milyon olsa ne olur, olmasa.
Desteğin artırılmasını istiyorsunuz değil mi?
E tabii ki desteğin artırılması illaki lazım. yirmi beş milyonu diyorum ya abi. yirmi beş milyon destek alıyoruz koyuna anaç. Zaten kuzuya destek yok, çobana destek yok, hiçbir şey yok. O beş milyon da bizden geri aldıkları için hiçbir faydası olmuyor bu desteğin. Ama normalde bir koyunun desteği yüz yüz elli iki yüz bin lira olsa buna heveslenen bazı gençler olur. Köyde bir sürü işsiz güçsüz genç var. Ama yapamıyorlar. Hayvancılık bitti abi. Hayvancılık diye bir şey kalmayacak birkaç sene sonra. Yem yüz, yem yüz elli milyon. Arpa şu an tonu çıkmış iki bin altı yüz iki bin yedi yüze. Saman çıkmış bir buçuğa. E kuzuyu bir milyara satamıyoruz abi. Bunun iğnesi, ilacı, hapı, bakımı, çobanı, merası, otlaması maliyetini karşılamıyor abi artık. Şu anda mesela kendimi söyleyeyim. Ben çocukluktan beri bu işe hevesliyim. Hem bu işin ticaretini yapıyorum. Hem de bu işi severek yapıyorum ama bir yere kadar şu, şimdi bundan sonra bakıyorum maliyetini karşılamıyor abi. E tabii ki abi bir desteği olsa en azından yemin.
Umut olur değil mi sizin için de?
Ya abi hani demiyorum bana hepsini destek versin, benim koyunumu yaza çıkarsın. Doğu Anadolu bölgesinde normalde yedi ay, altı yedi ay kış oluyor abi. Bu kış o şartları çok zor geçiyor. Bildiğiniz gibi değil. Saman bir buçuk, arpa iki bin altı yüz, yem üç buçuk. Buna yedirdiğin zaman, yaza çıktığı zaman bir de otuz kırk bin lira veriyorsun, çoban tutuyorsun abi. Gel de bu işi devam ettir. Nasıl devam ettireceksin? Bir desteği olmadan. Ha demiyorum hep destek versin. En azından bir yüzde elli bir destek, en azından arpasını karşılayabilecek bir desteğimiz olsa. Hani köyde o kadar gençlerimiz var. Batıya kaçıp gitmezler. Burada bir iş güç, en azından bir sermaye kurup devam ettirmeye çalışırız ama zaten bu senede oldukça kuraklık geçiyor abi. Kuraklıktan dolayı herkesin borcu harcı var. İşte zor. yirmi beş milyon verirler, beşini de bizden geri alırlar.
Artık bir on beş gün boyunca böyle devam edeceğiz durmaksızın. Gece gündüz. Bir an önce bitirmem lazım ki anaç koyuna geçeyim Bedir abi.
Baban yaşlandı artık.
Vallahi abi babam yaşlandı ama babam yirmi yaşındaki şu andaki gençlere taş çıkarır. Bunu,
Eski insanlar değil mi?
bunu samimi söylüyorum. Abi yani hayvanın ki kırığına, çıkığına, şişine yarıyor. İnsanlar bazen ayaklarının şiştiği yere, bazı yerlere çekebiliyorlar bu kuyruk.
Şu.
Evet abi, bunun derisi.
Derisini sarıyorlar değil mi?
Tabi tabi.
Eskiden öyle yapıyormuşlar.
Vallahi abi şimdi bilen adamlar yine yapıyor mesela. Arkadaşın atının ayağı şişmişti, biz kuyruk bağladık.
Bu sırt ağrılarına da kuyruk e, derisi sarıyormuşlar.
Evet abi, doğrudur.
Omuz sırt ağrılarına.
Omuz, sırt,
Orada bir damar uyuşukluğu oluyormuş herhalde.
a- ayak, bu diz kapaklarının ağrılarına iyi geliyor. Bunları yani saran arkadaşlar, dostlarımız oldu bunu. Abi normalde işte Kars bölgesinde yaşıyoruz. Kars bölgesinde herhangi bir kesim yerimiz yok. Bir kombinemiz yok. Misalin bu kuzuyu bazı insanların bütçesi yetiyor, karşılıyor, götürüyor Antep'e, Gaziantep'e, Urfa'ya kestirmeye. Ama mecburen götürüyor. Misalin bir Kars bölgesinde mezbahane olsa, bir kombine olsa kuzularım benim için değil, herhangi bunu yapan arkadaşlarımız burada kestirse, en azından üç beş kişi çalışsa, iş güç artsa, iki tane beni gibi genç çalışır, iki tanesi bu işi yapar, iki tanesi ihracat eder. Yani bazı devlet mesela milletvekillerimiz var, şeylerimiz var, bunu görüyorlar. Bunu görüyorlar. Bunu da mezbahanenin olmadığı, yani küçük mezbahaneler var, var. Onlar kendilerine, şahıslarına ait. Mesela bir kombinemiz olsa bu Kars bölgesinde adam ineğini kestirir, boğasını kestirir, danasını kestirir, kuzusunu kestirir. Bunlar güzel olur. Ey demiyorum Kaya. Sabah ben, yani O erkekti, bıraktım öyle.
Kaç kuzu kırktın bugün?
Abi bugün koçlarla kuzularla beraber hemen hemen yüz tane kırktım. Yani bunları bitirirsem yüz tane olacak. Bunları da bitirmek için.
Hepsine mi parazit hapı veriyorsun?
Evet abi tabi. Parazit hapını veriyoruz. Bunları bitirmek için çaba gösteriyoruz ama bakalım bitirebileceğiz.
İyi de temiz tüyleri var ha.
Abi bunları biz kaç gün önce yıkamıştık ama yağmur olsa daha temiz olurdu. Yağmadı abi, yazdan beri yağmadı. Hayvan pişti. Biz de piştik, hayvanlar da pişti.
Kuraklık ayrı bir dert tabii.
Abi bu sene kuraklık, Allah yardım etsin. Yani böyle giderse çoğu arkadaş bu hayvancılığı bırakacak. Salin Kayan koyunculuğu bıraktı adam. Niye bıraktın Kayan?
Burası pahalı maliyetleri.
Adam beraber yapıyorduk. En ilk bu işi beraber yaptık Kayan'la. Ama benim kardeşlerim, elemanlarım olduğu için bana fazla etki etmedi. Arkadaşımın elemanı yok.
Bırakmak zorunda kal.
Ya bırakmak zorunda, hem de maliyeti yüksek oldu. Çobana verdi. E koyunun bir desteği yok. Çobana ayrı bir para. Arpasına bir ayrı para. Yemine ayrı para. Kuzucusuna ayrı para. Kolum ağrımasaydı Bedir abi daha hızlı giderdi bugün. Sabah beni koçlar yordu.
Koçları da mı kırktın?
He abi, koçları gönderdim sürünün içine. Koçlar burada yok.
Çalışan yok abi ya, bu işi yapan olsa iki tane arkadaş. Kuzularım da kaliteli ha Bedir abi.
Maşallah, maşallah. Allah hayırlı kazançlar versin inşallah.
Sağ ol. Bu mevsimde bu kuzu o merinos var ya, tüyleri pamuk gibi olan hayvanlar. Onları kır. Benim kuzuları kırma. İzledin mi Kaya?
İstedim, çok iyi.
<laughs> Ya dedi keçeye gir, zaten uykum gelir. Gireyim gireyim. Şimdi nereye gidiyorsunuz? Ben ne ya? Ece. Seri bir.
Başına iyi oğlum. Kuzunun başına.
Misal böyle bir sanayide bir yün işleme fabrikası açılsa değil mi? Misal e, siz de yünlerinizi gönderseniz değerlense.
Abi e tabii ki illa ki abi yün fabrikası olsun, et kurumu olsun.
Yazık, bu yünler çöpe gidiyor.
Abi tabii ki bunun yüzüne artık şu anda, şu anda bakan kimse yok. Adama beleş bile versen ne yapacağım diyor. Mesela kaç arkadaşa dedim gel kırkabildiğin kadar kırk günler sana olsun. Ne yapacağım diyor.
Vay be. Oysa eskiden ne kadar kıymetliydi değil mi?
Yani e tabii ki abi şimdi
İnsanlar şehire gider, yün alır, arasından getirirdiler bir de.
şimdi aldığımız yataşlar falan bunu yününü sağlığını tutmuyor ki abi. Bel ağrısı çıkıyor, bilmem ne ağrıları çıkıyor. Bu öyle değil, bu rahat. Yastığı olsun. Evde biz burada minder deriz. Üstünde oturabilmemiz için öncelerinde yapılıyordu. Şimdi yok abi. Kimse yapmıyor. İşin doğrusu bazen iş gücü yok diyorlar. Yoksuluz diyor, işsiziz ama çoğu yerde de iş var. Onu yapacak kimse yok.
Çalışan yok yani.
Çalışan herkes beleşe hazırlamış tabii ki. Kimse artık emek vererek kazanmak istemiyor. Basit kolay yollara başvuruyorlar.
Dur gelir birazdan biri. Aa geliyor Kayan abi, geldi mi çek.
Güzel bir kare yakaladım, kımıldama.
Masaj mı yapıyor?
Okşuyor abi.
<laughs>
Bedir abi çok güzel kareler yakaladım, hepsini WhatsApp'tan.
Abi şu an mesela bu yünlerimiz hep çöpe gidiyor. Yani yüzde biri diyebilirim, belki işe yarıyor. Diğerleri çöpe gidiyor. Diyeceğim nasıl çöpe gidiyor? Abi şu an Kars'ta yaşıyoruz. Kars'ta köyde yaşıyoruz. Kars'ta yaşıyoruz. Köylü adam yapacağı bir iş var. O da hayvancılık. Ama mesela bu kırptığım normal bir yün. Bir Kars'ta yün işleme fabrikası olsa bu yünlerimizi en azından bir değerlendirebilsek. üç beş arkadaşımız bu yün fabrikasında çalışsa, bize de üç beş kuruş gelir gelse, o arkadaşlarımızın da her birkaçının birer maaşı olsa çok güzel olur. Ama ne yazık ki bunu dile getirecek hiçbir arkadaş yok, hiç kimse yok. Herkes kendi işine göre yürütüyor işini. Aa, bir ikincisi, bir et kesim yerimiz olsa, Kars'ta bir kesim yeri olsa, küçük baş olsun, büyük baş olsun, bir kombine olsa, hayvanlarımızı değerlendirebilsek, kestirebilsek, belki bugün ben satabiliyorum. İstediğim gibi verim alabiliyorum. Ama bazı arkadaşlar, bazı insanlar yapamıyor. Elindeki hayvanı satamıyor. Elindeki hayvanı çıkaramıyor. Yüzde elli, yüzde elli aşağıya satmak zorunda kalıyor. Ama normalinde Kars'ta olsun veya Selim'de veya Sarıkamış'ta bir kesim yerimiz olsa hayvanımızı götürüp kestiririz. Hayvanlarımızı mecburi satmak zorunda kalmayız. Bu konuda çok, yani çok gerideyiz abicim. Bu konuda hiçbir desteğimiz yok. Hiçbir verimimiz yok. Yünümüz öyle gidiyor, etimiz öyle gidiyor. Fabrikalar burada yok. Hiçbir gelişim olmuyor. O yüzden mağduruz. İleriki zamanlarda, ha bugün o yok, ileriki zamanlarda olsa iyi olur.
Kayahan.
Yazık yani değil mi? Bu- Bir sürü de emek ediyorsunuz.
Abi tabii ki emek, emek kolay bir şey değil. Bir yere varmak istiyorsan emek yapacaksın. Çalışacaksın, çabalayacaksın. Ama dediğim gibi olan şeyler olsa emeğinin karşılığını bazen alamıyorsun abi. Şu an bak, sabahtan beri sabah beş, saat bilmiyorum kaç şu anda.
Akşam oldu.
Akşam olmuş ama saatin kaç olduğunu şu an bilmiyorum. Çünkü yoğun çalışıyorum sabah beşten beri. Dünya yün kırptım ama bir kuruş geliri yok. Yani desen bile yemeyemi bile alacak kadar bu yünün bir değeri kalmamış. Oysa ki normalde bir yün işletme fabrikamız olsa burada sabah işim bittikten sonra da bunu yükleyip götürüp satabilsem, değerlendirebilsek bir faydasını ben veyahut da başkaları görebilse gözümüz arkada kalmayacak ama maalesef işimiz bittikten sonra buna ateş verip yakacağız, gidecek. Bedir abi doğrudan da böyle yani bizim Kars'ta hiçbir şey yok ki abi. Biraz yumuşak yünlü kırkayım, kolum kırılır.
Ramazan Ali.
Hemen Ramazan Cantepe adına bir uçuş işi.
Benden sen içeri girersin. Kurban çaba sen.
Ben de Instagram'da canlı yayın aç.